Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan ve seyircileri kendisine hayran bırakan Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Yaman ve Seher'den aşk dolu ve romantik fotoğrafları, kareleri sizlere sunmaktayım. Siz de diziyle ilgili düşündüklerinizi yorumlar kısmına bildirebilirsiniz. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.